Merhaba arkadaşlar. Bir haftalık bir bekleyiş ve bir günde gecikmeden sonra çekiliş günündeyiz. Birazdan iFlight Crystal H D Patch ve Stabi anten setinin kazananını belirleyeceğiz. Öncelikle herkese bu çekilişe katılımları için teşekkür ediyorum. Şimdi bu çekilişle ilgili son bir hafta içerisinde katılımlarda işte, e, bir takım durumlar oldu. Hemen bunları da söylemek istiyorum. Çekilişler arkadaşlar herkesin eşit şekilde katılması için elimden geleni yapıyorum. Bu konuda hassasım ve buna, e, dikkat etmeyenlere de kesinlikle tavizim yok. Yorumlara belki bunu her çekilişte belirtmiyorum ama bir hesaptan bir kişi, bir yorum ve bir kişi adına bir hesaptan yorum yapılmasını istiyorum. Bu kanal içeriğinde paylaştığım her şey tamamen, e, yardımcı olabilmek adına, edindiğim imkanları paylaşabilmek adına ve buradan benim herhangi bir gelir beklentisi, işte YouTube'um izlensin de şu kadar videom olsun da bu kadar, e, takipçi olsun da YouTube'dan para kazanayım diye bir derdim yok. Bunu da detaylı şekilde size, e, çok yakın sürede paylaşacağım. Bolu uçuş gezisi videolarında bahsediyor olacağım. Yorumlarda bu şekilde olup benim gerçekten istemediğim çekilişe katılmasını engelleyeceğim kişilerin şimdi sizlerin önünde yorumlarını sileceğim tahminen en aşağıda ve ukalalıklarında da sınır tanımayıp bana sanki haklılarmış gibi kafama göre kural koyuyormuşum vesaire ithamlarına bulundular. Bunları da kınıyorum. Evet, şurada geldim. Şu öncelikle şu yorum komple siliyorum. Çünkü bu kişi başkasının adına katılım yapıyor ve çok da haklılarmış gibi o yorumla tutuyor. Şimdi onun aynı kişi adına katılan birkaç tane daha vardı ve de kendi yorumu vardı. Onları da bulacağım. Onları da sileceğim. Neymiş? Ben video içerisinde birden çok katılım yapılamaz diye belirtmemişim. İnanılmaz sinirlendim. Başkaları yok mudur? Bu şekilde kesinlikle başkaları da vardır. Olabilir ama ben tespit edebildiğime müdahale edebilirim. Tespit edemediğime müdahale edemem. Bu da kişinin tamamen kendi karakterine kalmıştır. Yani bu konuda bir şey diyemiyorum. Şimdi yorumları komple gezdim. Sanırım o kişi de kendi yorumunu da silmiş. Çünkü göremiyorum. Sadece onun yerine yorum yazan bir kişinin, e, yorumu vardı. Onu sildim. Şimdi sizlerle birlikte önce bir ürünleri hatırlayalım. Ondan sonra da arkadaşlar çekilişe geçeceğiz. Video içeriğinde bahsettiğim bütün ürünlerin, e, linkleri video açıklamada mevcut. Ben de direkt o linklerden giriyorum. Öncelikle hediye olarak vereceğim bu iFlight Crystal H D Patch anten. Bir bakalım. Şimdi burada yeni, e, modeller var. Bana gönderildiğinde sadece birkaç tane, e, model vardı. Ancak şu beyaz yeni gelmiş. Ben de açıkçası kendime bu beyazlardan bir tane alacağım. Hatta hemen sizlerle bu alma işlemini yapabilirim. Şu an direkt add to cart diyorum. Ve bakalım neler almak için ben planlar yapmışım. Onları da buradan görebiliriz. Bir beş bin liralık bir şeyler var. Burada bir sürü almayı beklediğimiz şu D J I gözlüğü kaldıralım.
Videoya hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Patch antenle ilgili bir kupon paylaşmıştım. Burada kupon kodunu görebilirsiniz. Checkout'a devam et diyorum. Kupon bölümüne geliyorum. Kupon kodunu yapıştırdım. Bakalım hala geçerli mi? Evet, elli üç T L'lik bir kupon verdi. Ben alışverişlerde şu shipping insurance vesaire, tariff insurance, bunları hiçbirini yapmıyorum. Bu beyaz olanı seçtim arkadaşlar. Bu gönderildiğinde beyaz olan yoktu. Ben kendime bu beyaz olandan alacağım. dört yüz seksen iki T L bir ücreti var. Gönderi ücreti de olmayacak çünkü burada, e, belli bir miktar otuz dokuz doların üzerine geçtiği zaman Banggood gönderi ücreti de almıyor. Şu an dört yüz seksen iki T L'ye geliyor bu ürün bana. Gördüğünüz gibi hemen place order diyorum. Ben de kendim arkadaşlar bir adet iFlight Patch antenden sipariş etmiş oldum. Bana beyaz olarak gelecek. Şöyle hemen sipariş detayına bakalım. L H C P White olarak alacağız. dört yüz seksen iki T L geldi. Bunun içerisinde gönderi ve de elli T L'lik kupon indirimi de var. Şimdi diğer ürünlere bakalım. Lumenier de yine bir anteninden, e, bahsetmiştik. Lumenier Axi H D Patch anten. Dün bu H D Patch antenini de kullanımını yaptım. Bolu'ya gittik dün, e, ilk cumartesi. Yasaklar olmadı ilk cumartesi. Özgürcan'la beraber. Orada yaptığımız uçuşları da arkadaşlar sizlerle paylaşıyor olacağız. Orada güzel bir eğlenceli bir gün yaşadık. Vlog tarzında bir video yayınlayacağım. Bir diğer patch anten yine O R T marka, e, D J I Patch ve iki tane Stabi. Bu gördüğünüz anten. Bunların da yine linkleri arkadaşlar video açıklamada mevcut. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu antenle de uçuşlar yaptım. Benim bu üç anten arasında, e, muhtemelen tercihim her zaman bu iFlight olacak. Diğer ikisinde de yine güzel, e, görüntüler aldım ancak benim hissiyat olarak uçuşlarda gördüğüm iFlight bir tık daha önde. O yüzden ben de az önce gördüğünüz gibi kendime bir iFlight anten sipariş ettim. Bir başka ürün analog modül takmak için olan U R U A V'nin, e, R X portu üç sıfır Plus. Burada ben metal kutulu, sadece receiver olarak da alabilirsiniz ve istediğiniz parçaları kendiniz print alabilirsiniz. Bana receiver metal case olarak gelmişti bu ürün. Bu ürünü de analog için kullandığım, gayet şu metal kutusu sağlam ve düzgün duruyor açıkçası. Bir üç D yazıcınız yoksa ben kesinlikle bu metal kutuyla almanızı tavsiye ederim. Çünkü başka herhangi ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Şu öndeki sünger özellikle, e, herkesten duyduğum D J I gözlükteki kesinlikle yüzüme oturmayacaktı. Onu bildiğim için bu öndeki süngeri değiştirmek için bundan sipariş ettim. Ancak bunda da sorun şu burun kısmında çok sıkıyor arkadaşlar. Ve de gerçekten, e, burnunuzdan nef-, uçuş yaparken nefes almak mümkün değil. Gerçekten çok rahatsız edici. Buna da başka bir alternatif çözüm bulmak gerekiyor. Ben şu üçlü kafa bantını kullanmadım. Onun yerine kendim başka bir kafa bandı aldım. Şu U R U A V'nin kafa bandını aldım. Gri renkli olarak aldım. İsterseniz bunu üçlü olarak da alabilirsiniz. Burada üçlü olarak da alabiliyorsunuz. Ben ikili olarak almayı tercih ettim ve de gri siyah yerine, e, gri renk tercih ettim. Videoda bahsettiğimiz son ürün buydu arkadaşlar. Bu ürünü de yine bir hatırladıktan sonra şimdi çekilişe geçebiliriz.
Çekilişe katılmak için arkadaşlar yorumlarda iFlight yazmanız gerekiyordu. Küçük harflerle veya büyük harflerle yazabilirsiniz. Ancak Türkçe karakterler kullanmamanız gerektiğini size videoda uyarısını yapmıştım. Şimdi video linkini kopyalıyorum. Random Picker, YouTube Random Picker sitesine geldim. Burada U R L'yi koyuyorum. Duplicate kullanıcıların olmasını istemiyoruz. iFlight kelimesinin taranmasını istiyorum. Ve de koşulları sağladıktan sonra Get YouTube Comments diyorum. doksan adet geçerli yorum bulundu arkadaşlar. Bu video altındaki yorumların arasından doksan tanesi geçerli sayılmış oldu. Şimdi rastgele çekiliş yapmak üzere Start butonuna basıyorum. Bir sürü isimler gördüğünüz gibi hepsi geçiyor sıradan ve Mustafa Güven e, kazanan oldu. iFlight Anten testinde bekliyorum demiş Mustafa Güven. E, kendisini tebrik ediyorum. Umarım kendisinde de bu gözlüklerden, H D gözlüklerden vardır ve bu antenler işine yarar. Kendisini de bir YouTube kanalında kısaca göz atalım. Burada Mustafa Güven, kendisi de F P V ile ilgilenen bir arkadaşa benziyor. Ancak çok uzun yıllardır, çok uzun süre önce bir video koymuş flamingoların videolarıyla. Mustafa Güven'in videosunu açıyorum ve de sizi Mustafa Güven'in videosuyla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Mustafa Güler'in güzel videosundan bir kesit izledik. Kendisini tekrar tebrik ediyorum. Çekilişin kazananı oldu. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Herkese güzel uçuşlar dilerim. Hoşça kalın.